Hayır ya. Ne olur hastalığım tekrar başlamış olmasın. Ben nasıl yaparım bunu? Nasıl bir daha hocalara katlanırım? Hem zaten abim de. Benim hastalığım yüzünden o kadının elinde oyuncak oldu. Ne olur sadece bir soğuk algınlığı olsun. Geldim.
Elfin? Ne oldu ablacığım, hasta mısın sen yoksa?
Yok Nurcan abla, iyiyim ben. Biraz üşütmüşüm. Üstümde bir kırgınlık vardır birkaç günde. Öyle.
Bir şeye ihtiyacın falan var mı? Ben seni bir doktora götüreyim, hadi gel.
Yok Nurcan abla. Ben gittim doktora. Üşüttüğümü söylediler, birkaç ilaç verdiler. Onları kullanıyorum ben.
İyi aman. Bak ilaçlarını düzenli içmeyi sakın ihmal etme, olur mu ablacığım? Kimse yok galiba evde.
Yok. Teyzem Aysun Hanım'ın yanında işe başladı.
İyi, hayırlı olsun da. Sen de burada böyle hasta hasta tek başına. Olmaz ki be ablacığım. Ben bir çorba yapayım sana. Hadi geç, kapıda kalma sen de, soğuk. Şimdi ben sana bir çorba yaparım, hiçbir şeyciğin kalmaz.
Yok Nurcan abla, hiç gerek yok. Zahmet etme sen.
Ne zahmet ablacığım, olur mu hiç öyle şey? Hadi geç içeri.
Hiç gerek yok Nurcan abla, gerçekten.
Olur mu öyle şey ablacığım, gel. Hadi gel ablacığım.